Evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Kabul ediyor musun?
Hayatlarını birleştirmek isteyen çiftler evlilik için on dört Şubat'ı tercih etti.
Yanaşın birbirinize, yanaşın.
Samsun İlkadım Belediyesi'ne Sevgililer Günü'nde evlenmek isteyen çiftler günler öncesinden randevularını oluşturdu.
Eşimin fikriydi.
Güzel bir gündü. Bugünü tercih ettik.
İlkadım'da iki bin yirmi iki yılında on dört Şubat'a kadar toplam doksan nikah kıyılırken ilçede sadece Sevgililer Günü'nde bu sayının üçte biri oranında nikah kıyıldı.
Evlenmeyi kabul ediyor musun? Ben de sizleri karı koca ilan ediyor. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Biz on dört Şubat'ın değil bütün günlerin Sevgililer Günü olduğuna inanıyoruz abi. Sadece on dört Şubat değil.
E, çok mutluyum. E, sevdiğim kişiyle bugün ilk adımımı atacağım. E, Allah tüm isteyenleri nasip etsin.
Şubat'ın ikisinde başladık zaten. iki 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 bin yirmi iki olduğu için Şubat'ın ikisinde yoğunluğumuz çoktu. Sonra bugün özel bir gün zaten on dört Şubat.
Nikah kıyma işleminin Sevgililer Günü'nde diğer günlere göre oldukça arttığına dikkat çeken İlkadım Belediyesi Nikah Memuru Ahmet Salih Atar, yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi iki tarihi içinde yer kalmadığını belirtti.
iki bin yirmi iki yılında doksanıncı nikahımız şimdi. Bugün apayrı bir gün. Mesai bitinceye kadar nikah kıyacağım. Ardından bir de salonlara gideceğiz. yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi ikide var yine doluluğumuz.